Evet arkadaşlar, bu modeli beğendim. Bunu aldım. Bakalım siz beğenecek misiniz? Bu şekilde. Hepinizin otele giderken aldığı şöyle meyve sularını da hemen çekeyim. Bugün böyle Medine anılarınızı size tekrardan yaşatmak istedim. Burada böyle yeni bir şeyler daha görüyorum. Denemek istiyorum. Limon, nane, elma sanırım. Bakalım güzel mi? Evet, geldik Medine Bin Davud'a ama asansörler çalışmıyor. O yüzden merdivenden ineceğiz. Umreciler olmadığı için asansörü de kapatmışlar. Bak mesela bunu Türkler alıyormuş kına gecelerinde giymek için. Bu arkası kapşonlu. Aa, çok güzel. Çok güzel. Mavisi var. Gül kurusu var. Bordo var. Bir de beyaz var.
Siyah renk var. Yok, siyah yok.
Siyah da mı var? Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma, Medine'ye hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Burası Mescid-i Nebevi'nin altında bulunan otopark. Daha önce de sizlere çekmiştim. Şimdi biz eşime biraz Bin Davud Çarşısı'ndan alışveriş yapacağız. Sonra da akşam namazı için mescide geçeceğiz. Hadi o zaman videomuz başlasın. Bu arada arabayı tam otoparka çektim. E, bu Bin Davud'a çıkan otoparka. Halil çok fazla sıcaktan bunalmasın diye. Hem evde durmak istemiyor ama size de söylemiştim, Medine kırk beş kırk altı derece bugünlerde bayağı bir sıcak. O yüzden onu böyle kapalı alanlarda, klimalı alanlarda tutmaya dikkat ediyorum. Şimdi çarşıya doğru çıktık. Zaten bana özellikle yirmi altıncı kapıyı çeker misin diyenler de vardı. Evet, bakın Mescid-i Nebevi'ye doğru çıktık. Halil gel bu taraftan. Orası kapalı anneciğim. Bakın bunlar hep kuyumcuydu. Hepsi kapalı. Şöyle size çekeyim. Normalde gerçekten çok kalabalık olurdu. Böyle Medine'den hatıra olsun diye herkes altın almak isterdi. Ama şu anda tamamen kapalı. Bu arada mescide her geldiğimde kalp atışımın hızlanması gerçekten. Rabbim isteyen herkese nasip etsin. Bu arada bebek için dua eder misin diyen kardeşlerim var. İnşallah en kısa zamanda ikizleriniz, üçüzleriniz olur. Her zaman dua ediyorum. Özellikle borçlarımız var. Bize de dua eder misin diyenler var. Onlara da özellikle dua ediyorum. İnşallah borçlarını bir an önce ödesinler. Feraha çıksınlar diyorum. Şimdi çarşıya doğru geçiyorum. Zaten çok yakın. Hemen burada çarşı. Oradan böyle eşime beyaz fistan falan alacağım. Ben de ferace falan bakacağım. Çünkü buradaki feraceleri çok beğeniyorsunuz. Medine ipeği özellikle bakacağım. Sizlere de modelleri çekmeye çalışacağım. Sonra da akşam namazı için mescide geleceğiz.
Evet, şöyle sizlere çekmek istiyorum. Gerçekten hem üzülüyorum hem de çekiyorum. Çünkü merak edenler oluyor. Burada böyle beş altı kişi yürüyor. Çoğu dükkan kapalı. Çoğu dükkan işte bir iki tane hediyelikçi var. Burası on altı kapıncı, e, on altıncı kapının orası. Şimdi Bin Davud'a doğru gireceğim. Burada I Love Medine dükkanı vardı. Çok güzel. Orası da kapalı. Bir tane gümüşçü açık. Burada bir tane saat yeri var açık. Burada bir tane buhurcu var açık. Böyle işte. Bakın burada böyle parfümler var. Saatler var. Maşallah çok güzel modeller var. Bakın burada çok güzel gözlükler var. Şu modeli beğeniyorum ama bana çok yakışmıyor. He, şu güzel. Şunu bir deneyeceğim bakalım. Şu Dior güzel. Halil gel. Gel gel gel. Evet arkadaşlar, bu modeli beğendim. Bunu aldım. Bakalım siz beğenecek misiniz? Bu şekilde. Bak şöyle elbiseleri de size çekeyim. Şimdi eşime elbise alacağım. Halil, beyaz elbise alalım mı sana? He? Ne alalım? Day. Yine burada çok güzel modeller var ama benim e, üzüldüğüm nokta çarşının boş olması. Şöyle size de çekeyim. Her yer bomboş. Şimdi Halil babasına hediye alıyor. Şöyle elbiseleri de size çekeyim. Şu alttakiler normal günlük giydikleri erkeklerin. Üsttekiler de dışarı çıkarken giydikleri elbiseler. Şimdi eşimin bedenini istedim. Abi çıkarıyor bizim için.
Abla altmış iki o.
Bakayım. Bir bakayım altmış ikiye. Hemen şöyle sizlere hazır gelmişken feraceleri de çekeyim. Bu ilk birinci sıradakini çok beğendim. Bir de şunu da çok beğendim. Zaten bu modelden çok gönderdik. Hem Türkiye'ye hem Avrupa'ya. Başka şöyle modelleri de size çekeyim. Biraz mavi ışık var. Tam net görünmüyor. Evet, yine burada işlemeli feraceler var. Çok güzeller. Bu arada bu dükkandan aldım eşimin beyaz elbisesini. Deneyin dediler. Olmazsa getirin dediler. Hani büyük ya da küçük gelirse.
Bu arada arkadaşlar benim bir arkadaşım var. Hem çok güzel tesettüre uygun feraceler dikiyor. Hem de çok çok uyguna gönderiyor. Aynı zamanda YouTube kanalı var. Az sonra sizlere YouTube kanalını da yazacağım buraya. Çok faydalı bilgiler paylaşıyor. Hem evlilikle olsun, İslamiyet'le ilgili olsun, işte çocuk sahibi olmakla ilgili olsun. Aynı zamanda o beyazın renklisi. Bu şekilde yine modeller de diktirebilirsiniz Gizem'e. Ben size şimdi sayfasını bırakacağım buraya. Bunlar Dubai ipeği, çok güzel. Dubai'den geliyor. Bak mesela bunu Türkler alıyormuş kına gecelerinde giymek için. Bu arkası kapşonlu. Aa, çok güzel. Çok güzel. Mavisi var. Gül kurusu var. Bordo var. Bir de beyaz var.
Kırmızı. Siyah renk var. Yok, siyah yok.
Siyah da mı var? Evet, geldik Medine Bin Davud'a ama asansörler çalışmıyor. O yüzden merdivenden ineceğiz. Umreciler olmadığı için asansörü de kapatmışlar. Bu arada arkadaşlar Gizem'in kanalından sizlere biraz bahsetmek istiyorum. Kadının İslam'daki yerinden bahsediyor. Çok güzel faydalı bilgiler veriyor. Aşağıya kanalını bırakacağım. Sizler de abone olabilirsiniz. Aynı zamanda tesettüre uygun çok çok kaliteli kumaşlarda feraceler de hazır dikip gönderiyor. Eğer isterseniz ondan da gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz. Çünkü ben sipariş verdim. Gerçekten hem çok hızlı geldi hem de çok kaliteli geldi. Hep böyle Medine ipeği, işte Dubai ipeği o şekilde çalışıyor. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Artık böyle hazır giyimde tesettüre uygun şeyler bulmak çok zor. Feraceler bulmak çok zor. Önceden biz gönderiyorduk ama şu anda kargo kapalı olduğu için gönderemiyorum. Eğer sizler de isterseniz benim feracem de bol olsun, geniş olsun, rahat olsun, bir de ömürlük olsun derseniz de Gizem Hanım'dan gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz. Diyorum tekrardan hesabını aşağıya bırakacağım. Hem Instagram'ını hem de YouTube kanalını. Çünkü YouTube'da da çok faydalı bilgiler veriyor. Hepinizin takip etmesini tavsiye ederim. Evet Gizem, inşallah sen de gelirsin Medine'ye. Burada Bin Davud'da birlikte de gezeriz. Şöyle sizlere hurmaları çekmek istiyorum. Hurmalı kurabiyeleri, cookiesleri çekmek istiyorum. Ve tabii ki Medine'nin olmazsa olmazı hurma standlarını da çekmek istiyorum.
Evet hanımlar, yani senin paran benim param yaptığınız zaman evlilikte gerçekten hoş olmuyor. Çok çirkin de bir görüntü oluyor dışarıda. Ben hayat gibi Oğuzhan'la her şeyimi ortak kıldım. Allah razı olsun, o da aynı şekilde. Birbirimizin alanlarına, çizgilerine karışmıyoruz. E, sakince, kendi halinde bir hayat yaşıyoruz biz. Bizim acılarımız da ortak. Beğenmeyi unutmayın. Merak ettiğiniz konular varsa yorumlar kısmına onları da yazarsanız İnşallah o konulara da değinip daha güzel, daha keyifli sohbetler yapabiliriz. Bu arada gerçekten aşırı derecede sıcak. Bana dua etmeyi unutmayın. İnanın faydalı olmak adına böyle bir video hazırladım sizler için. O yüzden kalpleri, yorumları, aynı zamanda abone olmanızı bekliyorum. Konunuza, komşunuza duyurun. Evlilikte kim problem yaşıyorsa bu videoyu Allah rızası için onları izletin. Belki faydalı olabilirim. Onların da duasını alabilirim. Bütün ölmüşlerimize, anneciğime Fatiha okumayı unutmayın. Bizim hayat görüşlerimiz böyle.
Hep
Evet.
Ee, sevgi, saygı, öğrenmek, öğretmek, beklentisiz, hiçbir şekilde beklenti yok.
Evet.
Ee, sadece birbirimizi sevip dolu dolu vakit geçirerek, kaliteli vakit geçirerek bir yaşam, bir ömür.
Kesinlikle.
Size de bunu tavsiye ediyoruz.
Kesinlikle.
Videomuzu izlediyseniz yorum yapmayı, beğenmeyi ve maşallah demeyi unutmayın.
Yani maşallah.
<laughs> Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Ee, ilginizden dolayı teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Öncelikle şunu da eklemek istiyorum.
Allah'a emanet olun.
Peygamber Efendimiz evlerinize girerken İhlas Suresi okuyun. Hem ahiretteki evinizi hazırlamış olursunuz hem de evinizin bereketi olur diye buyuruyor. Ee, evimize girerken İhlas Suresi okumayı da unutmayalım. Sizin mahreminizi, sizin komşunuz, sizin arkadaşınız, sizin çevreniz konuşamaz. Bir kere bir insana çocuğun var mı, çocuğun niye yok, aa olmuyor mu gibi saçma sapan sorular sormayın arkadaşlar.
Bakın şöyle size tekrar çekmek istedim. Her yer kapalı. Çok nadir birkaç dükkan açık. Çoğu yer kapalı maalesef. Şöyle size hemen çantaları çekeyim. Bakın daha önceki videolarımda çekmiştim. Bin Davud'da çok güzel şeyler var. Şurada hemen size termosları da çekeyim. Çoğu kişi zaten Umre'ye gelince Bin Davud'dan termos falan alıyor. Yine böyle hurma koymak için sunumluklar da var. Ama çok değişik termoslar da gelmiş. Bu termoslar da çok kullanışlı oluyor. Gerçekten yolculukta özellikle hiç soğumuyor. Böyle her boyu var. Küçük, büyük. Gel anneciğim. Çok güzel. Şöyle size hemen ikili takımları da göstereyim. Yine burada bizim de severek kullandığımız termoslardan var. Hem soğuk suyu muhafaza ediyor. Halil'le dışarı çıkarken muhakkak almaya çalışıyorum bu termosla su. Çünkü dışarısı çok sıcak. Bir de çoğu yer kapalı artık Ravza'ya yakın. Market, bakkal bulamadığımız için hep yanımda suyumu almaya dikkat ediyorum.
Zaten Umre'ye gelenleriniz hatırlayacak. Şöyle hemen size anılarınızı tazeleteyim. Çünkü herkes diyor ki Allah razı olsun işte bize yeniden Medine'yi yaşattın diye. O kadar memnun oluyorlar ki. Şöyle hemen size tepsileri de çekeceğim. Şu tepsi beş yüz kırk riyal, yani bin T L yapıyor. Yine burada böyle buhurdanlıklar var. Size de göstereyim. Tepsiler var. Her şey düzenli zaten. Her şey yerli yerinde. Burada böyle yine sunumluklar var. Gel Halil. Burada böyle yine kahve fincanları var. Arap kahvesi fincanları. Şöyle hemen size Arapların evinde olmazsa olmaz sunumluklarını da çekmek istiyorum. Gold gerçekten çok seviyorlar. Hepinizin otele giderken aldığı şöyle meyve sularını da hemen çekeyim. Bugün böyle Medine anılarınızı size tekrardan yaşatmak istedim. Burada böyle yeni bir şeyler daha görüyorum. Denemek istiyorum. Limon, nane, elma sanırım. Bakalım güzel mi? Gel bakalım neler aldın? Neler aldın Halil? Süt aldık. Göster neler aldın? Aferin, harika. Hadi gel. Gel kasaya. Şimdi şöyle sizlere yürüdüğünüz yolları da çekmek istiyorum. Bin Davud'dan on yedinci kapıya doğru akşam namazı için Mescid-i Nebevi'ye ilerliyoruz. Halil'le birlikte. Buraya araç girmesi yasak olduğu için rahat bir şekilde onu yanımda gezdirebiliyorum burada.
Bu arada sürekli temizlik yapılıyor. Hem makinalarla hem de böyle temizlik görevlisi abiler sürekli temizliyorlar. Burası kadınların namaz kılacağı kısım. O yüzden şöyle sizlere biraz çekmek istiyorum. Gerçekten akşam vakti çok güzel oluyor. Şimdi bu serinletici sular da çalıştığı için pervaneler bayağı bir iyi geliyor. Yani serinletiyor havayı.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، استووا. اعتدلوا. الله أكبر. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.